2019 yılında Meram Belediyesi öncülüğünde Karatay Ziraat Odası ve Konya Sebze Üreticileri Birliği işbirliğiyle KOP desteğiyle kurulan ve Konya'nın ilk ve tek sebze fidesi üretim tesisi olan Konya Fide yeni sezon satışlarına başladı. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş yeni sezonun başlaması dolayısıyla tesiste incelemelerde bulundu. Yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Kavuş, incelemelerinin ardından açıklamalarda bulundu.
Şu anda fide merkezimizin tamamı fide dolu. Hepsi yüzümüze gülüyor. Zaten Konya'nın havasında ve suyunda yerli hibrit tohumla üretildiği için inşallah buradan alan üreticilerimiz, kendi bahçelerini ekmek isteyen vatandaşlarımız, nihai tüketicilerimiz toprağa veya suya, havaya alıştırmak gibi bir derdi olmayacak. Bugün bizlerin yüzüne gülen fidelerimiz ekildiği zaman da inşallah çiftçilerimizin yüzünü güldürecek.
Başkan Kavuş, Konya Fide'nin sadece çiftçiler için değil, hobi amaçlı üretim yapanlar için de önemli bir yatırım olduğunu söyledi.
Bugün bizlerin yüzüne gülen fidelerimiz ekildiği zaman da inşallah çiftçilerimizin yüzünü güldürecek. Buradan tüm Konya faydalanacak. Buradan elde edilen ürünlerle salçalar, biberler, farklı şeyler yapılacak ve Konya'nın o lezzetli yemek kültürüne, gastronomisine de hizmet edecek.
Tesisin kendisiyle birlikte Harmancı Kapalı Pazar Alanı, Saraçoğlu Caddesi üzeri ve Karatay Ziraat Odası da satış noktaları olarak sezon boyunca hizmet verecek. Başkan Kavuş, fide almak için tüm Konyalıları davet etti.
Önümüzdeki hafta itibariyle şehrin farklı noktalarında nihai tüketiciler için yaptığımız kendimizin tohumuyla kendimiz fide üretip 4 ayrı noktada fidelerimize ulaşabilirler. Ben tüm Konyalı ve Meramlı hemşehrilerimizi davet ediyorum. İnşallah yüzlerini güldürür, hayırlar, bereketler getirsin diyorum.